Stacks, elementlerin listenin yalnızca top adı verilen tarafından eklenebildiği ve silinebildiği doğrusal bir veri yapısıdır. Bir stack LIFO yani last in first out yani son giren ilk çıkar prensibini izler. Yani en son eklenen element ilk çıkan elementtir. Stack veri yapısına bir element eklemek için push metodu kullanılır. Tekrar veri okumak içinse pop metodu kullanılır. Bunun yanında stack içerisinde top adında bir değişken vardır ve bu her zaman en son eklenen değerin olduğu pozisyonu gösterir. Hadi bunları bir örnek ile görelim. Karşımızda boş bir stack veri yapısı var. Ben şimdi buna elementler eklemeye başlayacağım. İlk önce on bir değerini ekliyorum. Sonra top değişkeni hemen on bir değerinin bulunduğu pozisyonu işaret ediyor. yirmi üç değerini de ekliyorum ve top şimdi yirmi üç değerini gösteriyor. Şimdi ise pop diyerek stack içerisinden değer okumak istiyorum. Pop metodu bize yirmi üç değerini veriyor ve yirmi üç değerini stack içerisinden siliyor. Bununla beraber top değişkeni tekrar on biri göstermeye başlıyor. Bir özet geçecek olursak, stack veri yapısında en son eklenen en son çıkar. Veri yapısında serbestçe gezinme veya arama yapamazsınız. Stack veri yapısının farklı birçok yazılımları vardır. Bunlar değerleri saklamak için array, linked list, heap veya farklı bir veri yapısı kullanır. Biz örnek kodumuzda array veri yapısını kullanacağız. Kullanılan stack yazılımlarına göre stacklerin bazıları sınırlı, bazıları da sınırsız değer ekleme olanağı sağlar. Biz sınırlı bir stack veri yapısı yazacağız. Aynı şekilde size blocking ve concurrent işlemlere destek verecek stack yazılımları da mevcuttur. Stack veri yapısı özellikle recursive işlemlerde kullanılır. Stack kullanımını size Java ile göstermek istiyorum. Yalnız bunun için hali hazırda olan stack sınıflarından farklı olarak kendi stack veri yapımızı yazmak istiyorum. Böylelikle daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Bu projenin tüm kodlarını benim GitHub hesabımda bulabilirsiniz. Açıklamalara hesap linkimi ekleyeceğim. Kendi stack sınıfımı yazdığım için projeye MyStack adında bir sınıf ekleyerek başlıyorum. Kodu yazmadan önce testleri yazmak istiyorum. Bu sayede stack sınıfımdan beklediğim bütün davranışları bu test metotlarıma ekleyeceğim. Sonra da eklediğim bütün testlerimi teker teker çalışmasını sağlayacağım. Bu metoda T D D yani Test Driven Development da deniyor. MyStackTest adında bir test sınıfı oluşturuyorum. İçine test metotlarımı teker teker ekleyeceğim. Öncelikle test etmek istediğim davranış şu. Ben stack içine push kullanarak çeşitli değerler ekleyeceğim ve sonra bunları pop ile alacağım. Sınırlı hafızaya sahip bir stack yazacağımızdan ötürü constructor içine stack veri yapımızın kapasitesini veriyoruz. Ardından push kullanarak iki, dört ve doksan sekiz sayılarını ekliyorum. Daha sonra bunları teker teker okumak istiyorum. Test framework olarak AssertJ kullanacağım. İlk pop işleminde bana en son eklenen doksan sekiz verecek. Daha sonra dört ve iki.
Şimdi ise bu belirttiğim davranışın compile edilebilmesi için constructor ve metodlarımı ekliyorum. Tabii ki tüm constructor ve metotların içi boş, henüz kod yok. Evet, metotlar eklendi ve hata vermiyor. Şimdi ise stack boş olduğunda bize null değerini vermesini istiyorum. Bunun için ise içine hiçbir şey eklemeden direkt pop metodunu çağırıyorum. Başka bir metotta ise içine kapasitesinden fazla element eklediğimde hata vermesini bekliyorum. Kapasitesini üç olarak belirtiyorum. Önce üç tane ekliyorum. Dördüncü elementi eklemek istediğimde runtime exception hatası bekliyorum. Beklediğim hata mesajını da yazıyorum. Diğer bir test metodunda ise peek metodunu test etmek istiyorum. Peek metodu bir yardımcı metottur ve aynı pop metodu gibi en son eklenen değeri size geri verir. Fakat bir fark var. O da peek metodu değeri geri verdikten sonra stack içerisinden silmez. Pop metodu ise siler. Ben burada stack içerisine iki ve dört değerlerini ekliyorum. Daha sonra peek çağırarak son değeri okuyorum. Ama gördüğünüz gibi ne kadar çağırırsam çağırayım son değer stack içerisinden silinmiyor. Evet, bir stack veri yapısından beklediğim tüm davranışları ve testleri yazdım. Şimdi bunları çalıştıralım. Gördüğümüz gibi birçoğu hata veriyor çünkü daha kod yazmadık. Sadece biri çalışıyor. Bunun nedeni de zaten boş metotlarımızın çoğu null geri veriyor. Evet, şimdi yapacağımız şey testlerimizin teker teker çalışmasını sağlamak. Bunun için kod yazmaya ve MyStack sınıfımın içine doldurmaya başlıyorum. Öncelikle max size adında kapasitemi belirtmek için bir integer ekliyorum. Sonra da en son eklenen değer pozisyonunu saklamak için top adında bir integer daha ekliyorum. Şimdi ise değerlerimi saklayacağım bir veri yapısı kullanmam gerekiyor. Ben bunun için array kullanacağım. Constructor içini dolduruyorum. Top değeri ilk olarak eksi bir veriyorum. Yani top henüz belirlenmemiştir. Ardından array'imizi hazırlıyorum ve kapasite olarak max size veriyorum. Evet, şimdi geldik push metodumuzu yazmaya. Biz burada top değerini bir yükseltiyoruz ve array'in içindeki o indekse value değerimizi yazıyoruz. Eğer top değerini yükseltmezsem eksi bir değerine yazmaya çalışır ve array'ler sıfırdan başladığı için hata verir. Şimdi ise pop ve peek metotlarını yazalım. Array içinden top indeksinin gösterdiği yerdeki değeri geri veriyorum. Ama bunu yaptıktan sonra top indeks sayısını bir azaltıyorum. Çünkü pop metodu değeri geri verir ve listeden siler. Peek metodu ise sadece değeri geri veriyor, silmiyor. Evet, ilk kodumuzu yazdığımıza göre testleri çalıştıralım ve bakalım çalışıyor mu?
İki test metodu çalışıyor fakat henüz çalışmayan iki tane daha var. Benim sınırlı kapasiteli bir stack'im olduğu için kapasiteden fazla element eklenmesini kontrol etmek gerekiyor. Bu yüzden de bir if yazarak stack eğer doluysa bir hata vermesini sağlayacağım. Tekrar çalıştırdığımızda bu test metodunun çalıştığını görüyoruz. Son çalışmayan metod ise boş olduğunda null vermesini kontrol eden test. Fakat biz stack boş olup olmadığını test etmiyoruz. Hadi bunu da bir if ile yapalım. Top eğer eksi bir ise bu demek oluyor ki stack boş. Testlerimizi tekrar çalıştıralım ve her şeyin çalışıp çalışmadığını görelim. Hepsi yeşil oldu, yani çalışıyor. Şimdi gelelim refactor yapma bölümüne. Yazdığımız kodu daha okunabilir ve kompakt hale getirelim. Mesela burada top indeksini bir arttırmak için ekstra bir satıra gerek yok. Java içerisinde artı artı top diyerek bir değişkenin değerine bir ekleyebiliriz. Artı artıyı önüne veya arkasına yazma arasındaki farkı bilmeyenler için kısaca bir açıklama yapayım. Önüne yazarsanız önce bir arttırır sonra işlemi yapar. Arkasına yazarsanız önce işlemi yapar sonra bir arttırır. Aynı şekilde pop metodu içindeki satırı da değiştiriyorum. Burada eksi eksi arkasına yazıyorum. Pop ve peek aynı davranışı gösterdiği için peek içine de bir if eklemem gerekiyor. Fakat bunu yapmadan önce hemen testlerimizi buna göre uyarlayalım. Evet, her şey çalışıyor. Şimdi ise kodun daha okunur olmasını sağlamak için yardımcı metotlar ekleyeceğim. İlk önce top eşittir eksi bir satırı için bunu yapacağım. Burada bilmek istediğimiz şey boş olup olmadığıdır. Bunun için isEmpty adında bir metot ekliyorum ve bu satırı bunun içine yazıyorum. Aksi takdirde bu kodu gören başka biri, hatta bir hafta sonra siz bile top eşittir eksi bir ne anlama geldiğini hemen göremezsiniz. Aynı şekilde top eşittir max size eksi bir içinde yapacağım bunu. Bunun içinde isFull metodu ekliyorum. Tekrar testleri çalıştırıyorum ve her şey çalışıyor. Ben testlerimde hep integer data tipini kullandım ve ben bu stack veri yapısını başka data tipleri içinde kullanmak istiyorsam, mesela string gibi, şu an bu mümkün değil. İşte bunu sağlamak için Java içerisindeki generics özelliğini kullanacağım. Stack sınıfımız artık data tipinden bağımsız olarak çalışıyor olacak. Bu sınıfı kullanmak isteyen kendi data tipini belirtebilecek. Tüm testlerimde buna göre değişiklik yapıyorum ve her yere integer kullanmak istediğimi belirtiyorum. Son olarak da string kullandığım yeni bir test metodunu da ekliyorum.
Testleri çalıştırıyorum ve hepsi sorunsuz çalışıyor. Evet, Stacks hakkında anlatmak istediklerim bunlardı. Bir sonraki video Queue hakkında olacak. Umarım bu videolar yararlı oluyordur. Videolarım hakkındaki düşüncelerinizi bana yorum yazarak iletirseniz çok sevinirim.